FETÖ terör örgütü eşittir Hitler. Özgürlüklerin yok edilmek istendiği, özgürlüğün olmadığı tamamen diktatöryel bir model. Akılda diktatöryel, eylemde diktatöryel bir modelin, özgürlükleri yok eden bir modelin tipik bir zombi örgüttür bu örgüt. Siyaset kendini arındırmak istiyor ama sokak bundan mutmain mi? Hayır. Sokak bundan mutmain değil. Sokak, üzülerek ifade ediyorum ki bunu sorguluyor her zeminde. Ama bu sadece bir partiye has bir sorgulama değil.
Değil, hepsi için geçerli.
Bütün partiler için geçerli. Bütün partileri bu anlamda sorguluyor. Ve açık yüreklilikle söylüyorum. Türk siyaseti FETÖ gölgesinden kurtulmalıdır. Ayırt etmeden söylüyorum. Bütün partiler için. Böyle bir tehlikeli yapıyla baş başa kalmak isteyemeyebilirler. Sokağın bu anlamdaki beklentisi bu. Bakınız en son altılı masanın bütün dili FETÖ terör örgütünün kullandığı dil, altılı masanın kullandığı dil, Kandil'in kullandığı dilin ta kendisi, altılı masanın kullandığı dil doğrudan FETÖ'nün tezleri üzerinden bir tasavvurları var. Dolayısıyla altılı masanın önce FETÖ terör örgütü ile ilgili net tavır ortaya koymalı. Sokağın AK Parti'den de beklentileri var, biliyorum, kabul ediyorum. Sokakta bu anlamda AK Parti'ye diyor ki biz sende FETÖ iltisaklısı hiçbir unsuru istemiyoruz. Çünkü sen Türkiye'nin ümidisin. Sayın Erdoğan Türkiye'nin stratejik lideri, devletin lideri. Dolayısıyla Türkiye'nin ve insanlık için bu kadar önemli olan bir harekette on beş Temmuz kalkışmasını faili olan örgüte geçmişte bağı olan, bağlantısı olan bu örgütün, bu örgütün modellemesinin içerisinde olan şüphelisi dahi, olanın ötesi şüphelisini dahi biz görmek istemiyoruz. Şimdi bunu söylediğimiz zaman arkadaşlarımıza tabii ki yok diyecekler. Bir gerçeği reddederseniz Sokak Fısıltı Gazetesi'yle olup biten her şeyi takip ediyor.
Hı hı.
Ben onun için iki bin on yedide on sekizde ısrarla söyledim. Özellikle Amerika'ya gidip bu örgütün hain başındaki olan bu topraklara ait olmayan ismiyle fotoğraf çektiren arkadaşlarımızın toplumla bu anlamda helalleşmeleri gerektiği, öz eleştiri yapmaları gerektiğini söyledim. Bu nereden çıktı? Hayır. Dijital bilgiyi eşitliyor.
Evet.
Dijital bilginin çabuklaşmasını sağlıyor. Dijital sorgulama kabiliyetini güçlendiriyor sokağın. Sizin kendinizi kenara koyarak hiç bana dokunmadan bu böyle geçsin deme şansınız yok.